Bir gün kalkacaksın ve hayal ettiğin şeyleri yapmaya vakit kalmamış olacak. Şimdi tam zamanı, harekete geç. Hazırsan başlayalım.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Nefes, tekamül etmenin ve gelişmenin tek yoludur. Şimdi hay sesiyle derin bir nefes al ve nefesini tut. Hu sesiyle nefesini yavaşça bırak. Nefesini verirken nefesinle birlikte tüm olumsuzlukların vücudundan silinip gittiğini hisset. Bu Allah'ın sana verdiği nefesin doğal halidir. Doğal nefes, olumsuz ve negatif düşünce kalıplarını tamamen ortadan kaldırıyor. Her derin nefes alışverişinde vücudunun yavaş yavaş rahatladığını hissediyorsun. Bu baştan aşağı tüm vücuduna yayılan çok hoş bir rahatlama hissi. Uyan ey insan, kendi hakikatine uyan. Hayatını değiştirmek için kendini değiştirme vakti geldi. Yola çıkmak gerek. Başkası gibi olmak için değil, kendi potansiyelini ortaya koymak için. Bu yoldaki yardımcın hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Değişimdir değişmeyen tek şey. İrade, sabır ve tefekkür. İşte bu üç servet sana verilen hediye. Bu servet elindeyken başka bir şeye gerek yok. Artık kendini değiştirebilecek güçtesin. Çıkar içindeki potansiyeli, kim ne derse desin.
Bu hayat sana sunulmuş bir hediye. Değiştir değiştirmek istediklerini. Kır zincirlerini, değişmek için direnen duygunun boynuna as. Sen değişimi hak ediyorsun. Sen Adem'sin, cennetten indirildin, alın yazın bu. Cennete hasretsin, değiştir alın yazını ve sen değiştir kendini. Sen değişmezsen dünyanı nasıl cennet yapabilirsin? Cennet de senin içinde, cehennem de sende saklı. Sen düşünceden ibaretsin. Gül düşünür, gülistan olursun. Diken düşünür, dikenlik olursun. Unutma, dünya 3 gündür. Doğduğun gün, yaşadığın gün ve öldüğün gündür. Yaşadığın gün olan bugün, kendini değiştirebileceğin gündür. Gün senin günündür. Kısıtlama kendini, gerçekleştir potansiyelini. Sen sen ol, kendin ol ve bastırılmış cevherlerini ortaya çıkar. Olduğun gibi oluyor, samimi olduğun için tüm insanlar seni sen olduğun için seviyor. Ve olduğun halini kabul ettiğin için bu halini geliştirebilme gücüne kavuştun. Hayatını değiştirmek için çevrendeki insanların etkisinden kurtuldun. Biri sana olumsuz yaklaşıyorsa bil ki o, o kimsenin kendisiyle alakalı bir sorundur. Şunu çok iyi biliyorsun. Herkes bu okyanusta kendi gemisinin kaptanı. Ve bu okyanusta neredeysen dünyanın en güzel yeri orası. Çünkü dünyanın en güzel yeri senin bulunduğun yer olduğunu anlıyorsun. Kendinle yüzleşiyorsun ve sorumlulukları alma vaktinin geldiğinin farkına vardın.
Geçmişten getirdiğin alışkanlığın olan olumsuzlukları, saplantıları, kendi kendini tekrar etme alışkanlıklarını bırakıyorsun. Ve başına gelenler için başkalarını bile suçlamıyorsun. Ayrıntı şu an senin için önemli değil. Boş ver, düşünme ayrıntıları ve detaylarda boğulma. Büyük resmin farkına varıyor ve hayatta çabaların ne kadar işe yaradığını, ancak bunları şimdiye kadar hiç fark etmediğini görüyorsun. Bu hayat senin hayatın, başkasına ait değil. Sen ne istersen o olursun. Biliyor musun? Aslında sen değişmiyorsun. Bastırılmış farklılıklarını ortaya koyuyorsun. İşte asıl değişim bu. Ya Hafiz Celle Celaluhu, her şeyi afat ve beladan koruyan, dengede tutan Rabbim. Hafiz esmasının tecellisiyle bana her şeyi ayrıntısıyla bildiriyor, koruyor, kolluyorsun. Ya Rabbi, Hafiz esman ile daha iyi bir hafızaya, olayların yönünü ve gidişini daha iyi görmeye, yaşamımdaki değerleri korumaya, düşünce seviyemi yükselterek, kendimi keşfederek, unutkanlıktan kurtulmamı sağlıyorsun. Unutma, değişim için en iyi versiyon senin içinde saklı. Ya Alim Celle Celaluhu, her şeyi en ince noktasına kadar bilen, ilmi ezeli ve ebedi olan Allah'ım, bana benim ihtiyacım olanı bildir. Başkalarının düşüncelerine göre hayatını sürdürenler, mutsuz olup maskelerin arkasına gizlenirler.
Mükemmel olmak adına olduğundan farklı düşünüp hareket edenler sonunda kendilerine yabancılaşarak başkalarına benzemeye başlar. Halbuki sen Ya Bedi Celle Celaluhu esmasının tecellisiyle yaşamına ilham geliyor. Yeniliklere açılarak kendi düşünce açılımların sunuluyor hayatına. Ve bu şekilde bilincin uyanışa geçiyor. Kendini keşfediyorsun ve bunu zihninde hissediyorsun. Ya Melik Celle Celaluhu, görünen ve görünmeyen bütün mülkün sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan Allah'ım, Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum ve gücüm yettiğince sana olan ahdime ve vaadime bağlıyım. Sen ahdine ve vaadine bağlı kalarak kendi dış aleminin fatihi olduğun kadar iç alemini de fethetmiş gerçek bir kahramansın. Arada bir başarısız olmak, hata yapmak, sorunlar yaşamak, bunların önemli olmadığını biliyorsun. Her şeyden önce hiç kimsenin mükemmel olmadığını da biliyorsun. Hayat bir günde mi bozuldu ki bir günde düzelsin ve sen sabrı öğrenmelisin. 21 gün kendini değiştirmek için devam ediyorsun. Ya Rahman Celle Celaluhu, esirgeyen, bağışlayan, ilahi rahmet, lütuf ve koruyuculuğu bütün mahlukatı kapsayan Allah'ım. Allah'ım, harika bir anahtar olan bu esma ile yaşamıma maddi ve manevi güveni, ilahi ve dünyevi korumayı ve kollamayı vererek negatif yükleri üzerimden aldığın için şükürler olsun. Artık başkasına evet derken kendine hayır demiyorsun.
Sen sevilmek ve onaylanmak için değerlerinden, inançlarından ve düşüncelerinden vazgeçmiyorsun. Elbette kimsenin parmak izi birbirine benzemediği gibi hiç kimse de birbirine benzemiyor. Çünkü yaratılışa uygun olan durum bu. İlk önce kendi iç aleminin kalp sarayını fethediyorsun. Geçmişi geride bırakarak fazlalıklarını çıkarıyor, yoluna devam ediyorsun. Ve artık kendinden kendine giden yolu keşfediyorsun. Her şeye yeniden başlıyorsun. Bazen gitmek gerekir kendinden kendine. Çünkü değişim ancak içeriden açılan bir kapıdır. Ya Fettah Celle Celaluhu ismi tecellisiyle kendi kapını aralıyorsun. Allah Celle Celaluhu insanlara rahmetinden her neyi açarsa artık onu tutacak, kısacak da kimse yoktur. Ya Hayyu Ya Kayyum La ilahe illa ente. Ey diri ve kaim olan, senden başka ilah yoktur. Ve sen değiştin, sen kendini öyle bir değiştirdin ki kaderin de değişti elhamdülillah. Birden üçe kadar sayıyorum. 1. Artık iraden ile tüm zorlukları başarıyorsun. İraden güçlü olduğu için en dayanılmaz şartlar altında bile başarıya ulaşabiliyorsun. İnsanı büyük ve küçük yapan kendi iradesidir. 2. Artık tefekkürün ile düşüncen konuşmana, konuşman hareketine, hareketin kaderine yansıyor. Çünkü artık güzel düşünüyor, güzel yaşıyorsun.
3. Artık sabrın ile düşüşlerin olduğunda hayal kırıklığına uğramıyorsun. Unutma, sabır boyun eğmek demek değildir. Sabır mücadeledir. Kendini değiştirmiş ve hakikatine uyanmış olmanın huzurunu tüm benliğinde hissediyorsun. Kalbi mutmain bir kul olarak huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun. Hakikatine uyanmış, kalbi mutmain bir kul olarak huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve huzuru tüm bedeninde hissediyorsun. İçindeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve sen gevşiyorsun. Sahip olduklarını düşünüp şükrediyorsun. Hakikatine uyanmış, kalbi mutmain bir kul olarak huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve huzuru tüm bedeninde hissediyorsun. İçindeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve sen gevşiyorsun. Sahip olduklarını düşünüp şükrediyorsun. Artık gözlerini açabilirsin. Değerli dostlar, deneyimlerinizi yorumlar kısmında paylaşabilir ve beğendiğiniz videolara like atarsanız daha çok kişinin istifade etmesine vesile olursunuz. Yeni bir video ve yeni bir uygulamada buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Selam ve dua ile.